Koru'da başka bir seramızda devam ediyoruz. Bugün bu yağmurlu havada, bazen de keyifli olur bu yağmurlu havalarda sera gezmesi. Çünkü sıcak değil, bizi terletmez, serin serin çok daha rahat bir kontrol yapabiliyoruz böyle seralarda, ya böyle havalarda daha doğrusu. Bizim genel tipik kontrolünü yaptığımız seraların özellikleridir bu yaprakların bu şekilde taze ve güçlü olması. Köklerinin bu şekilde yine taze ve güçlü gelmesi. Bunlar tipik bizim kontrolünü yaptığımız seraların genel özellikleri arkadaşlar. Hep bunları paylaşıyorum farkındaysanız. Bunları gösteriyorum size. Çünkü bunlar olmadan, bunlar olmadan bir bitkinin geleceği olmaz. Bu fidanlar olmadan bitkinizin geleceği olmaz. Onun için bunlara bakın. Bu kıstaslar çok önemlidir. Fidan varsa, fidanlar varsa taze, güçlü, hiç korkmayın arkadaşlar. Yani kışın fidan olmaz, kışın kök olmaz, kışın uyur, bilmem falan filan. Bunlar saçma sapan hurafeler görüyorsunuz. <clears throat> Artık ondan iyisi can sağlığı. Kim demiş kışın muz kök atmaz? Kim demiş kışın muzun kökleri olmaz? Evet, bu arkadaşlar başka bir bitkiden gel geliyor. Bak, bu bitkiye doğru gidiyor, buradan geliyor. Ta- taze, tertemiz kökler buralara kadar devam ediyor. Taze. Şöyle göstereyim. Tekrar bunun üstünü kapatalım.
Evet, ne kadar güzel bir kök. Evet. Burada da devam ediyor zaten. Biz diğer bitkilerimize doğru yolumuza devam edelim. Bakalım seramızın genelinde de bu güzel görüntüler var mı yok mu? Bu seramızda da hasadımızın büyük bir çoğunluğu bitti. Yani yüzde doksanların doksan beşlerin üstünde hasadımız bitti. Artık bundan sonra fidanlarımıza ağırlık vereceğiz. Zaten geçen uygulamalarda vermeye başlamıştık. Bunu da görüyoruz. Seramız eski bir sera. Sökülüp yeniden dikimi yapılmış bir sera. Dediğim gibi ikinci yılı tamamladı. Daha doğrusu iki de değil yani. Ee, bunlar iki, ikinci yılın sonları, üçü, üçe doğru gidiyoruz. Yani burada kökler farklı mı? Gövde farklı mı? Gövde kıpkırmızı. Kökler burada bitkimizin sırtına doğru gidiyor. Fidanlar burada da çok iyi. Yani burada derken seramızın bu kesiminde. Hasadın e, az çok devam ettiği kısımlarda tabii ki fidan gelişimi biraz daha yavaş olur. Ama bizim için kıstas gövde renkleri, kökleridir. Evet, gövde rengini görüyoruz zaten. Çok çok güzel. Onlar artık sona kalmış dallarımız. Seramızın büyük bir çoğunluğu aynı pozisyonda. Onun için çok fazla da uzatmaya gerek görmüyorum. Çok güzel bir kök.